Hazır stok programını anlatacağım. Hazır stok programımızı açıyoruz. Ee, kendi cebinde bulunan bir milyon yüz bin tane stok kartı var. Okuttuğunuz zaman ürününüzü, barkodunu otomatik kendi cebinde buluyor. Siz burada eksik noktalar varsa mesela burada bin beş yüz mililitrelik ağırlığı olduğunu belirtiyoruz. Fiyatını biliyorsak yazarız. Mesela iki buçuk lira yazalım. Kaydet dediğimiz zaman bunu kendi cebinden alıyor. Sizin e, Vega'daki stok kartlarınız içerisine dahil ediyor. Hızlı bir stok kaydı sağlıyor bize. Bir tane daha örnek yapalım. Başka bir ürün. Okuturken şu üstte bulunan ara kısmının karşısındaki kısma ya boş olması lazım veya mavi şekilde seçili olması gerekiyor. Diğer ürünü okuttuk. Bunu da buldu. Burada enter'layarak geçebiliyorsunuz. K D V'sinde bir yanlışlık varsa düzeltebilirsiniz. Ee, kolonya on sekiz. Ağırlığı dört yüz mililitre. Enter. Menşeini değiştirebilirsiniz. Burada tüm e, ülkeler mevcut. Yazdığınız zaman bu bize ne sağlıyor? Etiket bastırırken menşeinin basılması zorunlu artık. Bunun e, etikete çıkmasını sağlayabiliyoruz. Fiyatını belirtelim bunun da. Diyelim ki yedi lira doksan beş kuruş. Enter'ladığımız zaman bunu da kaydediyor. Peki kendi cebinde olmayan yeni bir e, yeni çıkmış, üretilmiş bir ürün olabilir. Bunu okuttuğumuzda nasıl oluyor bakalım. Okuttuk, ürünün ismi çıkmadı. Bunu ben açıyorum. Cerpa büyük harfle yazalım, güzel gözüksün. Cerpa neymiş bu? Anahtar seti dedik. Enter. K D V'sini belirtelim. on sekiz. Enter. Bu gibi adetli ürünlerde e, ağırlığını bin yazıyoruz. Enter. Menşei neresiymiş? Herhangi bir ülke seçelim. Avusturya diyelim. Fiyatını yazalım. Mesela burada on lira dediğimiz zaman bunu da kaydedecektir. Küsuratı yoksa eğer böyle direkt fiyatını yazabiliyorsunuz. Teşekkürler.